Hanginizi istemeye geliyorlar?
Beni istemeye geliyorlar.
Allah Allah. Senin için erken değil mi ya?
Ne var yaşımda, 50'ye girdim 50'ye.
Doğru, tam yaşı.
Aha kapı çalıyor.
Kimmiş?
Bakarsan öğreneceğiz.
Ulan küçüğüz diye hep ben bakıyorum.
Kalk bak lan, 50 yaşından sonra ben mi bakacağım?
İyi, gene de ben bakayım.
Hop hop hop, şapkaları unuttun.
He, tamam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir dakika. Şapka takmanız gerekiyor.
Niye lan? Bu bana olmaz.
Evimizin konsepti bu.
Ha şu benim.
Ulan bu bana olmaz. Sen şu kafandakini ver.
Ben de bunu istemiyorum bak kafamdaki.
Bakayım. Bu ne lan? Çiftçi Kemal, köylü Kemal şapkası. Bu olmaz. Bunu giy.
Ulan ne cins aile. Yol yakınken geri dönelim mi?
Olmaz olmaz. Ben deli gibi seviyorum. Vazgeçmem. Hadi.
Ya yürü. Ayakkabıyla girmeye izin veriyorlar, şapkasız girmeye vermiyorlar.
Bu yaştan sonra bu ne sevgisi?
Buyurun buyurun. Buyurun hoş geldiniz.
Bekle, önden adam gitsin lan. Bu ne heyecan ya?